오! 이득이죠?
Ay ya, elim fare mouse şeyde, klavyede değil. Ay ya, bir saniye böyle klavyeden kaldırıyorum elimi, ölüyorum ya direkt. Cık, Allah Allah. Cık. Ya ya klavyeden çok kaldırmadım da böyle bir tık uzaktı böyle. Ben flash'ı böyle saniyelik diye böyle sadiselik de.
Triple kill. Süper ya. Kalista çenesinin ortasına Sejuani ultisi yedi. Nazar değdirdik adama.
Lan yeter lan.
There is art waiting. An icon doesn't have to explain himself.
Uh, wait, how do you not expect that?
Niye W ile başlıyor bütün Kassadinler? Hadi takım. Başa ah! Abi ne oluyor? F F sandı adam.
Lan yeter lan.
Oh, fuck. It wasn't enough. Fuck.
Yine kendi ultisi kullanmak zorunda kalan bir Robin görüyoruz. Broly arkaya girmek zorunda kaldı. Sıçrayla çıktı ama hayatta kalması mümkün gözükmüyor.
Kakao yok ediyor.
Leon orada düşecek. Arka tarafa toplar gelmeden devam ediyor. Orianna'dan gelen ulti herhangi bir işe yaramadı.
Müthiş kronometre.
İkide iki geldi Zeitnot'tan. Kakao arka tarafta Askrider'ı alabilecekler mi? Bollu girer mi acaba oraya?
Kakao.
Kakao girdi içeri. O top tutmadı ama ulti hayır önüne geçemedi.
Hop.
üçte üç geldi Zeitnot'tan.
Zeitnot.
Oncan,
En çok T B F kazanan ben olacağım diyor. Bunu beş, beşte beş yapıyor.
beş, beşte beş.
İnanılmaz.
Nidalee is really good in comp stop. Which he did, so. I'll just push because I can. If I play a champ.
Lan yeter lan.
Bota geliyorum ben abi. Kestik onları ya.
Kalista no, şey Karma no flash. İkisi de no flash. E yok. üç saniye.
Ben bile döndüm ya yine.
Armut!
R, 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 are you stupid?
You will perform.
Dude. Are you gonna R?
Four.
It's over. It's
Five Ronin'in şampiyonluk umutlarına adeta freni patlamış bir tren gibi çarptı.
간다. 유착했다잉. 누가 죽을 거야 이번에. 잠깐만, 여기 마무리 이거 코드라 무조건 뺏어야 돼. 아! 이거 탱커라서 못 뺏는다. 단점이다 이거.
Wow, my Windslash hit him. I'm actually <laughs> surprised. Can we get an instant replay of that?
Lan yeter lan.
Aha, kes bunu. Aha, tiplere bak. Aa, map'e tıkladım. Hayır. Ne?
Ananın amı orospu çocuğu.
Sıçrası yok mu? E atsın, bekle. Bekle işte ya. Çok başarılı bir gank. <laughs>
Lan yeter lan.
Solo queue macro is too good or what? Off the wave.
We actually end or? Finish, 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 finish. No, I can't <laughs> believe it. <laughs> Whatever.
İlk split iyi geçmemişti böyle. Ya acaba kendime bahane mi buluyorum, kötü mü oynuyorum falan filan dedim. Hani sonra şu nefret ettiğim solo queue'yu biraz ciddiye alayım dedim. Patır kütür dövmeye başlayınca da böyle scrimler şey olsun. Gö- hani gördüm sorun yokmuş yani aslında, yani mekaniğimde, oyunumda pek de sorun yokmuş. Biraz daha fazla takım oyununa dönüyor ve rolüm değişebiliyor bazen, o role uyamıyorum bazen. Yani bence daha çok ondan. Ben kötü oynadım bu split falan hiç düşünmüyorum yani.
Five Ronin'in şampiyonluk umutlarına adeta freni patlamış bir tren gibi çarptı.
Takım beni taşır ya. Öyle umuyorum. Ya. Hay Fall Guys kadar be. Neyse dur.
Lan yeter lan.
The brightest stars shine on long after
Okey, bu adam hala altı level değil.
Five Ronin'in şampiyonluk umutlarına adeta freni patlamış bir tren gibi çarptı.
Elis nereye gitti? Hiçbir şekilde cevap veremiyorum maalesef. G G olduk.
Lan yeter lan amına kodum fareleri. Nereden çıkıp duruyorsunuz? Lan yeter lan.
Kazandıkları Papara Supermassive maçını öyle kazanmışlardı. O bunu biliyor Papara Supermassive, savaş başlatıyorlar. Bolu içeri girdi, ulti istediği gibi gelmedi.
Oo, Sion, Armut!
Sıçrar cevap verdi ama Armut! Armut ne yaptı? Armut tek bir ultiyle Five Ronin'in şampiyonluk umutlarına adeta freni patlamış bir tren gibi çarptı. Buradan geri dönüş artık çok çok zor.
Kaçırdık. Lan yeter lan.
Davetiyesiz almıyorum kardeşim. Davetiye de vermiyorum, kafam rahat.